Buzulların arkasında bir hayat mı var?
Var.
Kim yaşıyor orada?
Biz insan olmayanlar yaşıyor.
Bazılarına göre Naziler II. Dünya Savaşı'nın sonlarında Antarktika'da gizli bir üs kurdu. Bu üste uçan daireler ve gizli silahlar gibi gizli teknolojiler geliştiriyorlardı. Bu teorinin savunucuları buzda bulunan garip yapılara ve Nazi arşivlerindeki gizemli bilgilere dayanıyor. Bazı komplo teorisyenleri Antarktika'nın buzullarının altında Atlantis gibi kayıp bir uygarlığın saklı olduğunu savunuyorlar. Bu uygarlığın son derece gelişmiş bir teknolojiye sahip olduğu ve buzullar eridiğinde ortaya çıkacağı iddia ediliyor. Bazı kişiler dünyanın düz bir disk olduğunu ve Antarktika'nın bu diskin kenarını oluşturan bir duvar olduğunu savunuyorlar. Bu teorinin savunucuları uydulardan çekilen görüntülerin sahte olduğunu ve kutuplara yapılan seyahatlerin kontrollü bir şekilde gerçekleştiğini iddia ediyor. Antarktika'nın kıyılarında uzanan devasa buz duvarı birçok komplo teorisine konu olmuştur. Bazıları bu duvarın dünyanın gerçek sınırını oluşturduğunu ve buzulların erimesiyle birlikte gizemli bir diyardan gelen varlıkların ortaya çıkacağını savunuyor.